Birisi size gelip dese o yirmi yedi saat, yirmi yedi saat içinde Kanal D'de o yarın akşam olacak ya, çarşamba akşamı. O dizinin yirmi altı bölümü de hazır olsa, hazır olsa olacak, yoksa gelirim sizi sikerim dese ne dersiniz? on yedide belki bir patronunuz gelir bugün. Salı günü on yedide bir patron gelir, bunu söyler size. Yani o, o dizinin yirmi altı bölümü de hazır olacak. Yarın akşam Kanal D'de yirmide görücüye çıkacak dese ne dersiniz sizler? Kabloyu sokar mısınız yüzde doksan altılık şarja? Bizler. Bilmiyorum. Öyle patronlar var mıymış? Bilmiyorum. Size biri gelip de saat on yedi ile yani yirmi altı saat içinde hazır olacak dese, o dizi yirmide Kanal D'de yarın akşam. O dizi dünya Türkiye'yi kurtaracak ekonomiyi sadece reklam olarak reklamasyonlu dizi olacak dese ne dersiniz? Bilmiyorum. Ben bir şey demem şimdi. Bir dakikalık video var ya tam. Tam şu bir dakikalık video T V'nin bir ayı.